Uyudu mu Zehra?
Uyudu uyudu. İyi geceler.
Berrin.
Hı?
Yarın işe başlayacağım. Mutlu musun?
Evet.
Bunun benim için ne kadar mühim olduğunu biliyorsun değil mi? Hı? Yani annenin bulduğu bir işte çalışmanın. Sen olmasaydın ya da Zehra olmasaydı asla kabul etmezdim.
Doğru olanı yaptın.
Doğru olanı ya yanlış olanı değil. Aşkımın emrettiğini yaptım. Doğru olup olmaması umurumda bile değil. Seni seviyorum.
Merhaba arkadaşlar. Sizlere Hakan Bey'i takdim etmek istiyorum. Bundan sonra kendisi bizimle çalışacak. Hakan Bey, siz arkadaşlarla tanışın. Bu arada ben de gidip masanızın hazırlanması için gerekli talimatları vereyim.
Tamam.
Sonra görüşürüz. Hayırlı olsun.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
Hakan Bey, hayırlı olsun. Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Hoş geldiniz aramıza.
Sağ olun.
Aramıza hoş geldiniz.
Sağ olun.
Hakan Bey, hayırlı olsun.
C E C E. Senin ellerini ben ham yapayım. Bu pamuk ellerini annen senin yer bitiyemez. Kapımı çalmış. Gel hadi kapıya bakalım. Güzel kızım benim. Kapıya gel bakalım. Ham yapar. Kim gelmiş? Ha? Bakalım kim gelmiş?
Hakan.
Buyurun benim. Hanımefendi, aşkımın nişanesi olan şu naçizane çiçekleri kabul eder miydiniz acaba?
Teşekkür ederim.
Kızım, babacığım, hanımefendi sizi unuttum mu sandınız? Hiç unutur muyum ben sizi? Oh, hiç unutur muyum? Bakın, bakın bunlar da sizin için. Bakın burada ne var? Hanımefendi bunu size aldık. Gel bakalım. Bakalım ne almış babası kızına. Oh, bak bakalım şöyle oturalım. Gel bakalım. Bakalım ne çıkacak içinden. Tadam! Ne bu kızım? Ha? Ne bu güzelim bak. Bak. Bak atlı karınca almış babası bak. Bak. Beğendin mi kızım? Beğendin mi? Bak nerede atlar? Ha?
Ben çiçekleri vazoya koyayım.
Dın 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 dın. Dın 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 dın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.